<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Hiçbir fikrim olmadığı için nasıl başlayabileceğimi o yüzden böyle başladım. Bugün Bedwars oynayacağız. Bet, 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 Bedwars oynayacağız. Ee, ama hiçbir şey elime alamam. Yani envanterimi kısacası kullanamam. Aslında var ya, şunun arkasına, sak şunun arkasına saklanacağım böyle, hiç kimse seni görmeyecek. Şu yatak kendim kırarsam çok güzel olur. Bir de kendi takımımı sinir edeceğim. Messi. Messi. Adam git lan. Heh, yap onu yap. Yap. Ne, ne yapmaya çalışıyorum birader? Ne, ne yapıyorsun? Dur yardım edeyim biraz. Dur yardım edeyim sana. Yardım. Ah yardım. Yardım ediyorum sana. Nasıl, sevdin mi yardım etmemi? Sevdi bak ne kadar da mutlu. Ya şuraya bir köprü yapın arkadaş ya. Öbür tarafa geçelim. Hadi be. Oğlum zaten kıracaklar kesin var ya, sonuncu olacağız biz yine. Dur yardım edeyim. Ya şuraya bir köprü yap lan. Heh heh aferin ya. Dur yardım edeyim aga, yardım edeyim. Heh tamam şimdi oldu. Yardımı sevdin mi? Şşt, birader nasıl yardım ettim ama sana? Çok çok güzel. Hayır aslında şuradaki hepsini alacaktım. Siz benim bir de normal oynamamı görseniz aga. Mükemmel oynuyorum. Messi imza alabilir miyim abicim? Ya asla alıyordum. Neyse. Messi abi imza alabilir miyim? Vermeyeceğim mi? Küstün mü bana? Ya hadi be. Heh, köprü yapmış. Görmedim. Allahu Ekber. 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 Allah. Ya, ya he koş. Ben kaçar. Ben kaçar. Heh, mükemmel. Kesin öleceğiz şimdi. Biraz dikkat edin arkada ya. Biraz dikkat edin. Ben buraya saklanacağım. Ya buraya bak. Gerçekten de görmezse bizi var ya.
Adamın adı Volleç mi? Ya yok. Beni görmedi. Oğlum, görmedi mi lan? Hani ya. Koş. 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 Ya adam beni orada görmemişti ya. Ben niye? Neyse, yeni bir tur. Bunda görüşürüz. Şimdi yeni bir turda bu sefer aynısını tekrar yapacağım. Aslında şimdi de böyle arkalara saklanırdım böyle. Hiç kimse beni bulamaz. Ama ben erkek adamım. Saklanmam. Ölümle savaşırım ben. Ben adamım ben. Hiç. Orası benim saklanma yerim oğlum. Çık oradan. Orası benim. Burası benim. Defol. Defol gözümün önünden. Bu arada hadi bir köprü yapalım da öbür tarafa geçecek. Ben eşya, eli, elime eşya alamıyorum. Köprü de yapamıyorum aga. Keşke oraya, oraya kadar zıplayabilsem. Şu anda bunu alasım var. O demirleri alıp ondan sonra kendime bir tane taş kılıç yapacağım var ya. Nereye gidiyor? Sen nereye yaptın köprüyü ablacığım? Ha, buraya. Hadi be. Olmadı. Aslında hani taksiyi yapsam mı acaba, böyle adamın arkasına saklansam? Ya abla bu bir işe yaramıyor ya. Bunu alıyorlar demir kazmaya da. Kırıyorlar bu bir... Hey! Duyuyor mu beni? Alo. Abla. Duyuyor mu beni? İşe yaramıyor diyorum. Allah'ım ya. Hiç kimse beni ciddiye almıyor. Heh, yap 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 yap. Ya. Demir kazmam yok ki. Kıramıyorum o yüzden de. Bunları kırayım. Ama böyle de atlar. Bir işe yaramaz mı? Evet, hoş geldiniz. Serdarovic terapiye hoş geldiniz. Bugün elimizle taş kırıyoruz aga. Hem de derin taş. Yani terapi için bana ücretinizi abone olarak verebilirsiniz. Evet, terapimiz bitti. Aa, selamünaleyküm. Ne haber? Nasılsın? Hangi takımlısın sen? Ha, selam. Hadi bir köprü yap da şunu yönünü göstereyim aga. Gö- göstereyim şunu yönünü. Hadi. Yap şu bir tane köprüyü aga ya ve yapın şunu ya.
Arkamda mı? Hadi hadi mihteni. Sami samihdeni. Ha evet hayır. Ning ning ning. Neyse hemen o köprüyü yapıyor, ben de hemen oraya gideyim. Oo, kavga çıkmış bile, kavga çıkmış bile. Şu kenardan atlarsam. Gelin oğlum. Ben Tekirtepeliyim lan. Tekirtepe. Uf. Kaçıyor tabii hemen. Korkak. Gel lan buraya. Ama o elmas kılıcı. Ay, ay, öldü. Ha ya adamın elmas kılıcı vardı, ben ne yapayım lan? Benim elimde sadece bir yumruk var. Enderman yumruğu. Onu bir geçiririm yüzüne var ya, adam neye uğradığını şaşırır. Ya ben niye oradan atlıyorum? Orada <laughs> merdiven var ya. Boş boşuna zaman kaybediyorum şu anda. Bu arada ben diyorum ki bu turda da sonuncu olacağız. Hadi. Heh, dur şurada camp edeyim. Şurada durayım. Heh. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Vur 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 vur. İşte bu. Adamın da elmas kılıcı vardı be. <coughs> Adamın elmas kılıcı vardı. Onu knockout ettik ya. İntikamımı aldım. Ama adam şimdi geliyor. Evet. Evet. Adamlar beni yedi. Bu arada bizim buraya da hiç kimse gelmedi ha. Yani şu anda hala yaşıyor olmamız bir mucize. Acaba şu bed varsa şu yemek şeyi gidiyor mu hiç? Hiç merak ettim ya. Çünkü ya sabahtan beri koşuyorum sağa sola, hiç yemek şeyi gitmedi. Evet. Evet. Hadi. Ya. Hadi. Ya ne vuruyor? Kuruyordum ya. Ulan. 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 Kaç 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 kaç. Arkadan vuray geydir. Kaç kaç kaç. Aa, aa, adamı pazara yolladım. Sen de yürü git. Sen de git. Heh, git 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 gel, gel. Nasıl öldürebiliyor beni o? Adamın elinde kılıç mı vardı görmedim. Ee, geri buradan yukarı çıkıp gururumla savaşacağım. Ve bu maçı kazanacağım. Gururumla. Habib. Şimdi. Aha aha hadi hadi hadi. Vuramadım ya. Öf. Vur vur vur. Ya, işte bu. İşte bu. Oha. Adamlar pusu kurmuş.
Tamam. Bu sefer yeneceğim sizi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oo, selamun aleyküm abi. Sen de mi YouTuber'sın? Bak anlaşabiliriz. YouTube yazıyordu. Bak anlaşabiliriz abi. Beraber video çekeriz. Aa, ne? Arasi mi? Git. Git. Beraber anlaş. Heh. Evet. Döv onu sen, döv. Döv. Ya elmas kılıçlı birader geldi. Koş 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 koş. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Tamam. Kaç şuradan. Tamam. Eşya meşya almadım. Hadi kaç. Ya ner kim vurdu bana az önce? Kantoni. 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 Kantoni vurmuş bana. Bu arada hala yaşıyor olmamız bir mucize. Oğlum ben gururumla savaşırım lan. Er, neresiniz? Bu sıfır sıfır elime hiçbir şey alamam yani. Bence gayet iyi oynuyorum. Ulan sizden, sizden korkan sizin gibi olsun. Hadi hadi hayır ya. Adamın demir kılıcı var, ben ne yapayım? Bu arada elime bir şey aldım mı ben? Aldım mı acaba elime bir şey? Çünkü ben ooo çüş, adamlar son seviyeye getirmiş. Ya şaka mısın ya? Bu arada kesin kaybettik. Ya. Aha gel. Bitti. Bizim iş bitti. Tamam. Arasi. Bak abim sen de YouTuber'sın. İkimiz aynı meslekteyiz abicim. Abicim abicim yapma. Ya ne yapıyorsunuz ya? Çık git. Ya adam beni kazmayla öldürdü ya. Heh, yatakta kırıldı. Mükemmel o. Ben bunun peşinden gidersem. Gel lan buraya. Hayır, hayır, hayır. Öldüm. Neyse, bir videonun da sonuna geldik. Yeni bölüm için beğeni atın, atmasanız döverim. Hoşçakalın.